Hop Hop Baykuş.
1, 2, 3 renkli kelebek, 4, 5, 6 renkli kelebek, 7, 8, 9 renkli kelebek, 10 kelebek uçuşuyor. 1, 2, 3 lastik ördek, 4, 5, 6 lastik ördek, 7, 8, 9 lastik ördek, 10 ördek yüzüyor. 1, 2, 3 uğur böceği, 4, 5, 6 uğur böceği, 7, 8, 9 uğur böceği, 10 uğur böceği. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hop Hop Baykuş.
Sessiz sessiz çok sessizce salyangozcuk uyuyor. Gürültüyle yüksek sesle kazıcı kepçesiyle kazıyor. Şşş, sessiz ol kazıcı. Sessiz sessiz çok sessizce gemi topa yüzüyor. Gürültüyle yüksek sesle hızlı bir bisiklet yol alıyor. Şşş, sessiz ol bisiklet.
Sessiz sessiz çok sessizce bloklarla oynarız. Gürültüyle yüksek sesle bloktan kuleler yıkılıyor. Şşş, sessiz ol hop hop. Hop hop, tık tık, neyin sessiz ve neyin gürültülü olduğunu anladınız mı? Kelebek nasıl uçuyor? Sessizce, doğru. Ve uçak? Yüksek sesle. Tık tık çok yüksek sesle davul çalıyor. Haha, ve hop hop sessizce saklanıyor. Hop hop baykuş. Sessiz ol, hop hop uyuyor. Tık tık da yatmak istiyor. Ama zemin çok sert. Yatmak için hiç rahat değil. Battaniye ve yumuşak bir yastık gerekli.
Yastıklar hep yumuşak, uyur oyuncaklar. Yat hop hop be yat tık tık, yastıkta kulaklar. Kaydıraklar serttir, orada uyuyamazlar. Kaydıraktan kayılır, güzelce oynarlar. Çok güzeldir yumuşak yastıkta uyumak. Dışarıda oyna çünkü serttir kaydırak.
Çimenler hep yumuşak, oynuyoruz topla. Hop hop hızlı koşuyor, yetişiyor topa. Taşlarla hiç oynanmaz çünkü serttir onlar. En iyisi kaldırmak taşları oyundan. Çok güzeldir yumuşak çimende oynamak. Taşlar çok sert, en iyisi uzağa koymak.
Anladınız mı kuşlar? Zemin çok sert ama yastık çok yumuşak.
Hop Hop Baykuş.
Bu Hop Hop Baykuş. Merhaba Hop Hop. Merhaba Tık Tık. Ağır kayalar mı taşıyorsunuz?
Sokakta oturur ağır kayalar.
Hafif balonlar uçar.
İtmesi zor ağır kayaları.
Atması kolay hafif balonları.
Sokakta oturur ağır kayalar.
Hafif balonlar uçar.
İtmesi zor ağır kayaları.
Atması kolay hafif balonları.
Hafif plastik toplar. Oynaması çok kolay. Bakın kaç tane top var.
Sokakta oturur ağır kayalar.
Hafif balonlar uçar.
İtmesi zor ağır kayaları.
Atması kolay hafif balonları.
Kazıcı yoldan ağır kayayı aldı. Artık kaydırağa çıkabilirsin.
Sokakta oturur ağır kayalar.
Hafif balonlar uçar.
İtmesi zor ağır kayaları.
Atması kolay hafif balonları.
Büyük bir karpuz çok ağır. Meyveler hafif. Ağır bir kaya. Hafif toplar. Ağır bir karpuz. Ve kavun. <laughs>